Ve men nazara ila veçhi ahi nazara meveddetin lem yekun fi kalbi hinetun lem yarci tarfu hatta yaghfirallahu azze ve celle ma madat min zunubihima. Bir mümin bir başka mümin kardeşinin yüzüne bakarsa, herkes birinin yüzüne baksın. Bakın oğlum. Baksanıza kardeşim. Erkeklik dışarıda onun bunun karısına kızına bakmamaktır. Bakın. Hanımlar size birbirine bakın, hanımlar bakın. Üst kattakiler. Tamam, baktınız. Ha. Sevgiyle bakın. İçinde hiçbir sorun olmasın. Kin, öfke, nefret, bu tebessümle ben o adama şu işi yaptırırım falan, o da olmasın. Sadece mümince bakın. Vallahi diyor ki Peygamberimiz, kalbinde sorunsuz olarak bir hinlik olmaksızın gözleri birbirinden ayrılan o ikilinin günahları dökülür. İnsanlar göz göze gelmeye utanıyor. O kadar kirli yürekler ki arkadaşlar. O kadar hesaplı iş yapıyorlar ki insanlar birbirinin yüzüne bile bakamıyorlar. Ya gözünü sizden kaçırandan korkacaksınız. Yüzüne bakarak konuşamayandan korkacaksınız. Tamam mı? O edepten hayadan değil. Sorunlu insanlar. Bakalım niye bakmıyorsun? Müslümanın gözüne bakacaksın. Hanımlar hanımların gözüne baksın. Sen de akşam evindekinin gözüne bakarsın. Tamam mı? Tokalaşırsınız. İlâ ahirihi. Tamam arkadaşlar. Tertemiz pırıl pırıl olursunuz. Selam kazandırıyor. Tokalaşmak kazandırıyor. Ziyaret kazandırıyor. Arkadaşlar sübhanallah. Müminin müminin hakkında yapılan dua kazandırıyor. Mümin kardeşine yaptığın her yatırımdan kazanıyorsun. Sevgi yatırımı en büyük yatırım ya. Sadece bir yürek hareketi arkadaşlar. Yürek hareketi. Meleklerin durdurduğu birisine sordukları sorudan en son çıkan netice. Niye, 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 niye diyorlar. Niye gidiyorsun, niye yapıyorsun, niyelerin hepsinde tek cevap var. Yahu beni sıkıştırmayın. Allah için sevdiğim birisini ziyarete gidiyorum. Melekler kimliklerini çıkartıyorlar. Diyorlar ki biz dördüncü kat gökten inen melekleriz. Seni kasıtlı sorguladık diğer insanlara öğretmek için. Biz Allah'ın melekleriyiz. Senin kime niye gittiğini bizi gönderen Allah senden daha iyi biliyor. Bizden daha iyi biliyor. Şu müjdeyi vermek için geldik biz. Katıksız ve karışıksız Allah için sevdiğin ve Allah için ziyarete gittiğin o kişiden ötürü bu eyleminden Allah o kadar hoşlandı ki Allah da sana sevdiğini bizimle bildiriyor.